TÜSİAD ve T B V tarafından düzenlenen eTR ödül törenine hoş geldiniz. eTR ödülleri için geri sayım başladı. Başarılı e-devlet projelerine verilen eTR ödülleri şeffaf ve verimli bir kamu yönetimini destekliyor. Türkiye'nin bilgi toplumu olma hedefine katkı sağlayan tüm kamu kurumları ve yerel yönetimlere başarılar diliyoruz.
eTR ödüllerinin iki, e, yani bu ana kamu kurumlarına verilen e, ödüllerin dışında iki ana e, ödül kategorisi daha var. Çok e, önemsediğimiz iki e, özel ödülümüz var. E, bunlardan bir tanesi e, en iyi gelişim gösteren e, proje ödülü ve bu ödülüyü e, ödülü takdim etmek üzere e, gene E Nokta Genel Müdürü Sayın Ahmet Hançer Bey'i rica edeceğim ve ondan açıklamasını rica edeceğim.
Ee, Çağdaş Bey, bu ödül kategorisini e, bana teslim ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok anlamlı. Dijital dönüşümde hani eğitim çok önemli. Sürekli öğrenmek, sürekli gelişmek çok önemli. Her gün bildiklerimizi unutup belki bir daha başlamak çok başlamak çok önemli. Büyük bir onurla açıklıyorum. En iyi gelişim gösteren proje ödülümüz Tarım Orman Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Yangınlarını Havadan İzleme, Değerlendirme ve Yönetme Platformu Projesi ORDEP. Tekrar tebrik ediyorum. Ülkemizde kuraklıkla mücadele ve sürdürülebilirlik açısından da, açısından da son derece önemli bir proje için.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Orman Bakanlığı'nın ORDEP projesi ve ödülü almak üzere Sayın Genel Müdür Yardımcımız bizle birlikte Hayati Özgür Bey galiba.
Evet, e, hayırlı günler diliyorum.
Günaydın. Günaydın efendim.
E, günaydın.
Hayırlı günler. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. E, Sayın Bilişim Vakfı Başkanımız, e, TÜSİAD Başkanımız ve değerli katılımcılar, hepinize saygıyla selamlıyorum. E, bilindiği gibi özellikle e, geçtiğimiz yıllarda dünyanın farklı köşelerinde çıkan orman yangınları ekosistemleri, toplulukları ve ekonomileri tahrip etmiştir. E, İklim değişikliğinin etkisiyle zorlayıcı hava şartları ortaya çıkmış ve enerjisi yüksek orman yangınları daha sık görülür hale gelmiştir. Bu yangınları önlemek ve etki alanları ile zarar kapasitelerinin büyümelerini engellemek amacıyla farklı metotlar geliştirilmektedir. Ee, Orman Genel Müdürlüğü olarak e, yangına ortalama müdahale süremizi iki binli yıllarda kırk dakika iken e, bu sene itibariyle e, son teknolojilerle de birlikte on iki dakikaya indirmiş bulunmaktayız. E, iki bin on yedi yılında eTR yarışmasında kamudan kamuya e-hizmetler dalında ödüller alan e, orman yangınlarını havadan izleme, değerlendirme ve yönetme platformu projesi ORDEP ile yangın tespiti ve izlemesinde önemli sonuçlar alınmıştır. E, orman yangınlarının sevk ve idaresinde iki bin on dört yılında altı helikopter ile uygulamaya başlan, başlayan proje iki bin yirmi yılında altı helikoptere ilave olarak İHA ile de daha da geliştirilmiştir. Akhisar merkezli İHA'dan dokuz yüz saat hizmet alınarak iki bin yirmi yılında iki yüz otuz beş adet orman ve arazi yangını tespiti yapılmıştır. Bugün itibariyle gerekli yazılım ve donanımlara sahip dört adet İHA göreve başlamıştır. İHA'lar aracılığı ile İstanbul'dan Hatay'a kadar olan yaklaşık bin altı yüz elli kilometre uzunluğundaki yangına birinci derecede hassas olan alanlarımızda ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gözetlemeler yapılacaktır. Dünyada orman yangınlarının havadan komuta ve kontrolü için tüm ihtiyaçlara cevap verebilecek şekilde donanımı bulunan hava aracına sahip tek ülke olan Türkiye, proje kapsamında geliştirilen sistem ile dünyada orman yangınları konusunda lider ülke olmayı hedeflemektedir. iki bin yirmi bir yılında İHA'lar aracılığı ile sağlanan gerçek zamanlı ve gerçek zamana yakın görüntü aktarımı ile gece gündüz şartlarında orman yangınlarının erken tespiti, keşif, gözetleme, komuta koordinasyon ve hasar kıymetlendirme ihtiyaçları karşılanacaktır. İHA'larımız yedi yirmi dört uçuş sağlayacaktır. Termal ısı kaynakları tespit edilerek o noktaların coğrafi koordinatları ve noktalar arasındaki hesaplamalar yapılarak e, görüntü işleme ve zeka, yapay zeka kullanılacaktır. Aynı zamanda ülkemizde İHA teknolojisini askeri ve iç güvenlik tedbirleri dışında kullanan ilk kuruluş olmaktan da onur duyuyoruz. Böylelikle O G M yerli ve milli olarak üretilen yüksek teknolojiye sahip ürünlere destek de sağlamaktadır. Ben e, Türkiye Bilişim Vakfımıza, TÜSİAD'a ve jüri üyelerimize e, teşekkürü bir borç biliyorum, biliyorum. Ayrıca e, bu projede emeği geçen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Pardon. Hayati Bey, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.